Lover, what's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am.
Merhaba Örüntü ailesi. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir model paylaşacağım. Çok çok kolay ve birçok yerde de kullanabileceksiniz. Kaşkollardan battaniyelere, etollere, koltuk şallarına birçok yerde kullanabileceğiniz çok tatlı, hoş bir modelimiz var. Şimdi zincir çekerek başlıyoruz. İpinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlamanızı tavsiye edeceğim ve dilediğiniz uzunlukta zincirlerinizi çekmenizi sizden rica edeceğim. Zincirimizde şunun katı bunun katı dememize gerek yok. Modeli zaten ilerleyen aşamalarda gördüğünüz takdirde çok çok kolay olduğunu sizler de algılayacaksınız. Tek renk çalışabildiğiniz gibi birden fazla rengi de çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şu anda benim kullanmış olduğum ip bebe ipi. Hemen bakın ilk sıraya sık iğnemi yaparken yaptıktan sonra şöyle bir uzantı bırakıyorum istediğim uzunlukta. Onun yan tarafına geliyorum ve tekrardan bir sık iğnemi çalışırken tekrardan aynı uzunluğa getirip bu şekilde bırakıyorum. Eğer tunus tığı kullanırsanız uzun objeleri çalışırken tığınızın üstünde iplerinizi bu şekilde toplayabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi normal bir tığı kullanıp aralarda çıkartıp tekrardan devam edebilirsiniz. Şuradaki uzunluk tamamen sizin hangi modeli, bu modelin nerede kullanacağınızla ve ne kadar uzunluk istediğinizle doğru orantılı arkadaşlar. Şöyle bakın, ben göz kararı çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Hiç sık iğne ekstradan bir sıra geçmedik. Kenar oyasını çünkü yaparız kenarına bitirdikten sonra şu şekilde tamamen sık iğnelerimizden sonra istediğimiz uzunluğa gelince bakın iplerimizi tığımızın üzerinde bekletiyoruz. Sonra belirli bir dönemden sonra çıkartıyoruz ama burada şöyle esnetme gibi falan bir şey yapmadan sonucunun içine girip yüksekliğini ayarlayabilmek adına tekrardan yan taraftaki zincirin üstüne geliyoruz ve tekrardan ilmeklerimizi bu şekil uzatarak devam ediyoruz. Bilmiş olduğunuz gibi bu modelin örgü modeli de var arkadaşlar ve çok eski bir model aslında. Bilmeyen arkadaşlar olabilir ama bu örgüyü biz şişle de yapıyoruz. İlerleyen günlerde sizlere bu örgünün şişle de nasıl yapıldığını gösteririm.
Şöyle neredeyse sıra sonumuza geldik. Ben birden fazla renk kullanacağım ki sizler daha net görün diye videonun sonunda ya da başında resmini çekip koyabilirim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi modelimizi ayarladık. Arka yüzüne geçiyoruz ve hemen kilitliyoruz. Şimdi şöyle tutalım. Bakın. Her bir uzattığımız ipin tepesine bir sık iğne çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekil her bir uzatmış olduğumuz ipin üzerine sık iğne çalışmamızla devam ediyoruz. Ebruli ipler kullanabilirsiniz bu model için. Çok çok hoş duracağına eminim. Sıra sıra farklılık gösterecektir çünkü kendi içerisinde. Ayrıca dediğim gibi tek renk çalışabildiğiniz gibi birden fazla renk kullanabilirsiniz. İplerin dokusunda farklılık gösterebilir. Lif ipiyle farklı, bebe ipiyle farklı, koton iplerle daha farklı duracaktır, buna emin olun. Şimdi sıra sonuna kadar şu şekilde iplerimizi toplayarak devam ediyoruz. Kontrast yapabilmek için açık bir renk kullanacağım şimdi ben. Mesela krem rengi olabilir. Ve sonuncu ipimizi de topladık. Bakın. Böylelikle birinci modelimiz oturmuş oldu. Şimdi içerisine hemen açık bir renk bir ip seçelim. Ve krem rengi ipimizi hazırladık. Şöyle kilitliyorum. Pembe ipimi de çekiyorum ki bağlantı noktam hazır olsun. Hemen aynı noktadan geliyorum. Bir sık iğne yapıp uzatıyorum. Arkadaki ipi saklayacağım için bakın şu şekilde uzun bırakıyorum. Şimdi tekrardan her bir sık iğnemin tepesine sık iğnemi yaparken son ipimi yukarıya doğru topluyorum arkadaşlar. Modelimiz bundan ibaret ama çok çok güzel duruyor. Bundan çok güzel yazlık kazaklar yapabilirsiniz. Plaj elbiseleri yapabilirsiniz. Çok kullanışlı bir model. Hatta ben geçenlerde gruplardan birinde bir bayanın sorduğunu görmüştüm. Bu nasıl örülmüştür diye. Kendisine de izah ettim bu şekilde örüldüğünü. Daha sonradan da videolamak aklıma geldi ve sizlere bunu paylaşmak istedim.
Şöyle. Bu arada kanalımıza abone değilsiniz eğer, lütfen aboneliğinizi gerçekleştirin. Çünkü sizlere daha çabuk ulaşabilmemiz açısından bu önemli. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın neredeyse sıra sonuna geldim. Çok çabuk üreyen bir model. Hemen yükseliyor. Ve o yüzden çok çabuk bitiyor ürün. Çok fazla da ip yiyeceğini düşünmüyorum. Sadece hafif bir yükseklik atıyor bu kadar uzunluğa göre. Normalde bizler trabzan olarak çalışmış olsaydık daha fazla ip yiyecekti açıkçası. Ama şu anda şu sonuncu zincirimin içine de girdikten sonra bakın çıkartıyorum ilmeklerimi. Hemen çektirmeden toplamaya başlıyorum. Şu şekil sık iğnemi yaparak topluyorum arkadaşlar. Eğer bebek battaniyesi falan kullanacaksanız bütününü değil, hani biraz kullanımı zor olur bu modelin. Ama daha çok süs amaçlı kullanacağınız ürünlerde kullanabilirsiniz bebekler için. Ama dediğim gibi bayan kazaklarında falan oldukça rahat kullanabileceğiniz bir örnek bu. Özellikle yazlık kazaklarda çok çok idealdir. Kullanacağınız ip ve tığ çok önemli. Kendini farklı olarak gösterecektir ki ilerleyen günlerde sizlerle böyle bir proje yapalım kısmet olursa. Şimdi bakın ikinci bölümü de bitirdim. Farklı bir renk daha eklemek istiyorum ben. Orayı göstermeyeceğim. Nasıl olsa artık tekrardan ibaret olduğunu biliyoruz. Sadece görsel amaçlı sizlerle paylaşacağım. Hepimize kolay gelsin. Bakın oldukça hoş ve güzel bir model çıkıyor ortaya bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle el ütüsünde yaptığımız zaman model kendini daha bir göstermeye başladı. Şimdi dediğim gibi farklı bir renge geçelim ve hep beraber ona bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi 3 farklı renk çalıştım ve üçü de birbirinden güzel. Şimdi benim gibi bu şekilde farklı renklerde çalıştığınızı düşünürsek iplerimizi kırmıyoruz bakın, ama hepsi farklı yerlerde oluyor. Ne yapabilirsiniz? Birkaç alternatifimiz var bu konuda. Şöyle en alttaki ipim pembe olduğu için bakın krem rengimin üstüne geliyorum ve hafif uzatıyorum. Bir kilitliyorum. Bu arada krem renkli ipimi düzeltiyorum. Daha sonradan tekrar yükseltip şu şekilde Gelip turkuazımın içerisine kilitlediğim zaman şu şekil bırakmış oluyorum. Şimdi zaten yapacağımız işlem, hatta şöyle pardon, tekrar şurada uzatmış olduğum bakın turkuaz renkli ipimin içerisinden geçireceğim ama krem renkli ipimi de tutuyorum ki onu da oradan alacağım. Bakın şu şekil. Şöyle uzatıyorum ve kilitliyorum. Hemen turkuaz renkli ipimi kapatıyorum. Krem renkli ipimi de çekiyorum. Aynı noktaya bir daha batacağım ki yüksekliğim tamamen ayarlansın ve kilitlensin şu şekilde. Daha sonradan diğer iplerimi kenara alıyorum ve yükselterek ne yapıyorum? Tekrardan sık iğnelerimin tepesine bata bata ipimi yükseltip devam ediyorum. Ayrıca ne yapabilirsiniz? Hani bu biraz daha zor geliyor olabilir. O zaman hemen bir sonraki sırada da onun nasıl yapılacağını göstereyim size. O biraz daha kolay bir seçenek açıkçası. Her sırada yapacaksınız ve daha gözü yormadan artı bu türlü iplerde kasma yapmadan devam edeceğiniz bir yukarı taşıma tekniği. Bu arada ipimi hemen düzeltip geliyorum arkadaşlar. Evet. Kusura bakmayın, biraz beklettim. Şimdi şu şekilde sıra sonuna kadar hızlı bir şekilde modelimizi tamamlayalım ve arkasını da topladıktan sonra ipin yükseltme kısmında tekrardan buluşalım. Görmüş olduğunuz gibi model tamamen kendini gösteriyor arkadaşlar. Şöyle bakın, oldukça hoş. Renkler birbirini tamamlıyor. Bu arada hemen yukarıya taşıma tekniğini göstereceğim sizlere. Tekrardan şimdi son şuradaki ilmeğimi sökeceğim ki oradan gösterebileyim. Son ilmeğimi toplarken şurada altta kalan iplerimi de yukarıya alıp onlarla birlikte kilitlerseniz eğer, bakın yukarıya tamamen taşımış olursunuz ipinizi. Daha sonradan hangi ipinizle çalışacaksınız, mesela krem renkli ipinizle onu buradan geçirip tekrardan aynı noktaya sık iğneyi batıp yükselttiğinizde modelinizi çok rahat bir şekilde kurmaya devam edersiniz. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Başka bir anlatımda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Lover, what's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am hearing all the lies. Oh, don't turn your back on me. I'm here for you. I'll light your fire as the cold comes through. You'll be my passenger.